Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Afra Saraçoğlu'nun büyük şaşkınlığı, Yalı Çapkını dizisinde bunu hiç beklemiyordu. Star TV ekranlarında cuma akşamları yayınlanmakta olan Yalı Çapkını dizisiyle birlikte Afra Saraçoğlu ekranlara Seyran karakteriyle dönüş yaptı. Güzel oyuncu çok da başarılı bir çıkışa imza atarak adeta yeni sezonun parlayan yıldızı konumuna geldi. Mert Ramazan Demir ile Afra Saraçoğlu ikilisinin eski arkadaş olması ve birbirlerine yakın iletişimleri sahnelerde doğaçlama anları beraberinde getiriyor. Dizinin izleyicileri tarafından çok beğenilmesinin altında ikilinin güçlü uyumu, enerjisi ve doğaçlama sahnelerinin daha gerçekçi olmasında da etkisi büyük. Hikayenin daha sağlam olması, izleyicilerin çok meraklandırılmasının sonucunda Yalı Çapkını dizisi reytinglerde çift haneler oranlara ulaşarak çok büyük bir başarıya imza attı. Ancak birçok kişi bu başarıyı beklemiyordu. Hatta dizinin oyuncuları için bu kadar etkili bir çıkış gelmesi şaşırtıcı oldu. Bu başarı ile ilgili konuşan Afra Saraçoğlu, bu kadar kısa sürede bu kadar yoğun ilgi görmek tabii ki çok mutlu etti beni. Çünkü gerçekten de
That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just.